Herkese selam dostlarım. Bugün sizlerle birlikte şu on sekiz bin kupa yaptım ve mega kutu açacağız. Arkadaşlar ben sezon sonlarında çok pis eksiler yiyip çok düşüyordum. Ee, bakın burada çok yememiştim ama burada yedim. Bakın bakın. Falan arkadaşlar işte e, bu kupayı yapmak için bak sabah saat beş kırk beş yo altı gibi kalktım. Kupa kasmaya yedide kupa kasmaya başladım sanırım. Saat sekiz. Ama ben kaç kupaydım? Arkadaşlar sanırım iki yüz elli kupa falan kastım bir saatte ve mega kutu sonunda geldim. Ee, mega kutuyu açacağım. Ama ilk önce bir karakter çıkarma taktiği yapmak istiyorum. Ben buradan Çin'e tıklamak istiyorum. on sekiz bin kupa oldum. Cinim yok. Hadi bakalım. Ve Yiğit rüyasında e, cini çıkarttığımı görmüş. İnşallah cini çıkartacağım. Belki çıkar. Biraz oynuyoruz arkadaşlar burada. <clears throat> Ve biraz takılıyorsunuz. Allah, eğim yeteneklerimi gösteriyorum diyecektim. Tam da tamam. Ve arkadaşlar Allah. Bunu yapmadan önce burada bir oran, oranımız ne ona bir bakmak istiyorum. Efsanevi savaş oranım bile dokuz yüz dört yani. En azından hadi be. En azından altı. dört yazdı bana. Ee, şey beş yazınca karakter çıkıyor. Sana aynen. beş yazınca karakter çıkıyor. Çoğu karakteri maxladığım için. dört yazdı. Neyse. Görüşürüz. Bay bay.